Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. M S Ü denemelerimizi es geçmeden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki bir önceki paylaşımda genel tekrarımızı yaptık. Genel tekrardan hemen sonra ilk denememizden başlamıştık. Şimdi geldik ikinci denememize. beş tane güzel sorumuz var. Yine ilk konulardan seçtim. İlerleyen zamanlarda genel denemelere geçeceğiz. Sizleri bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz canlarım. Hadi bakalım. İnşallah beşte beş yaparsınız. Şöyle yapalım. İlk sorumuz uygarlık tarihinden. Bir önceki denemede tarih ve zamandan başlamıştık değil mi? Bu sefer uygarlık tarihine bakalım. ÖSYM'nin işi belli olmaz. Hadi bakalım. Diyor ki, İyonların bilim ve felsefede gelişmesinin sebepleri arasında durumlardan hangileri etkilidir? İyonyalılar, İyonya uygarlığı. Oldukça gelişmiş bir uygarlık değil mi? Peki bunlar bilim ve felsefede nasıl gelişti? İlk öncüle baktığımızda ticaret sayesinde zenginleşmeleri. Şimdi değerli arkadaşlarım, bilim ve felsefede gelişmek istiyorsanız refah seviyesinin çok ama çok yüksek olması lazım. Bunların başında da ekonomik faaliyetler geliyor değil mi? Ticaret sayesinde zenginleşiyorsa bilim ve felsefe de böyle gelişir. Bunu aldık. Akalar tarafından kurulmaları siyasi yapılanmayla alakalıdır. Bununla, yani bununla ilgili bir yorum yapamayız. Tamam, özgür düşüncenin gelişmesi. İyonya uygarlığında siyasi baskı yoktu. Siyasi baskı olmadığı için de bilim ve felsefede gelişme kat edilmiştir. Çünkü özgür düşünce ortamı siyasi baskı olmadığında gelişiyor değil mi? O yüzden cevabımız ne olacaktır? bir ile üç olacaktır. Gelelim diğer sorumuza şimdi. Sorumuz şöyle. Şöyle uzaklaştırayım biraz. Tamamdır. Hun akınları sonucu başlayan kavimler göçünün Avrupa'nın siyasi yapısını değiştirdiğine gelişmelerinden hangileri kanıt gösterilebilir? Bizden neyi istiyor? Siyasi yapıyı istiyor değil mi? Kavimler göçü gelebilir arkadaşlarım. M S Ü'de ben bekliyorum. Gelmese bile büyük ihtimal sizden ya yorum diyeceğim de artık ÖSYM yorum istemiyor. Arkadaşlarım yine de siz hazırlıklı olun. Şimdi siyasi yapıyla alakalı bir şeyler arayacağız değil mi? İlk öncüle baktığımızda yerel siyasi otoritelerin ortaya çıkması. Kimlerden bahsedilmiş? Feodallerden bahsedilmiş. Feodalite ortaya çıktı. Feodalite ortaya çıkmışsa bilin ki merkezi krallıklar zayıflamıştır arkadaşlarım. Siyasi yapı. Roma İmparatorluğu'nun ikiye ayrılması. Siyasi mi? Siyasi. Roma İmparatorluğu güç kaybetti. Sonraki dönemlerde Batı Roma İmparatorluğu yıkılacak, Doğu Roma İmparatorluğu kalacaktı canlar. Doğu Roma İmparatorluğu da bin dört yüz elli üç yılında yıkılacaktı. Fatih Sultan Mehmet Han tarafından. Doğrudur. Hristiyanlığın yayılması. Hristiyanlık siyasi yapıyla mı alakalı arkadaşlarım? Hayır. Hristiyanlık dini yapıyla alakalıdır. O yüzden biz ne yapıyoruz? Bunu örüyoruz. Cevabımız bir ile iki olacaktır. Gelelim diğer sorumuza. Şimdi bu soruya dikkat edelim. ÖSYM böyle soruları seviyor. O yüzden biz ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz. Yıldızı attım. Hadi bakalım. ÖSYM böyle sorulara dikkat ediyor. Bakalım bizden ne istiyor? Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılması ile kendisini bu devletin varisi olarak gören ve bulundukları bölgede bağımsız hareket eden Türk İslam Devleti aşağıdakilerden hangisidir? Güçlü bir devlet arkadaşlarım. Gerçekten çok güçlü devlet. Tabii ki buradaki cevabımız Karamanoğulları değil.
Değil mi? Niye diyecek olursanız eğer. Bizden Büyük Selçuklu'yu istiyor. Sevgili arkadaşlarım, Karamanoğulları kendilerini Anadolu Selçuklu Devleti'nin varisi olarak görmüşlerdir. Ve bu beylik Osmanlı'yı en çok uğraştıran beyliktir. Harzemşahları bırakalım bir. Ahlatşahlar beylik Van ve Erciş çevresinde kuruldu. İldenizoğulları Büyük Selçuklu'dan ayrılan Atabeyliktir. Nerede kuruldu? Azerbaycan'da kuruldu. Gazneliler Hindistan ve Afganistan dolaylarında kuruldu. En parlak dönem Gazneli Mahmut dönemidir. Gazneli Mahmut döneminde Hindistan'a on yedi sefer düzenlendi ve İslamiyet Hindistan'da yayılmıştı. Ayrıca Gazneli Mahmut El-Biruni için sarayımın en değerli hazinesi demiştir. Gazneliler de oldukça önemli. Buradaki cevabımız Harzemşahlardır. Değerli arkadaşlarım, ikisini karıştırmayın. Bakın, kendilerini Büyük Selçuklu Devleti'nin varisi olarak görenler Harzemşahlar, Anadolu Selçuklu Devleti'nin varisi olarak görenler ise Karamanoğulları'dır. Peki Harzemşahlara kim son verdi? Onun hakkında da bilgiler verelim sizlere. Harzemşahlar bin iki yüz otuz Yassı Çemen Savaşı ile yıkılmıştır arkadaşlarım. Peki kiminle yapıldı bu savaş? Alaaddin Keykubat'ta yapıldı. Türkiye Selçuklu Devleti'nin en parlak dönemi. Cevabımız Harzemşahlar olacaktır. Gelelim diğer sorumuza. Şöyle yapayım. İnşallah çoğu arkadaşım bu soruda düşmez. Düşmezsiniz siz ya. Yo yo, bence düşmezsiniz. Peygamberlik iddiasında bulunan Baba İshak'ın ayaklanma çıkararak geniş insan kitlesi tarafından desteklenmesinden hangileri etkili olmuştur? Şimdi bir konuya açıklık getirelim. Y K S öğrencileri için de demiştim. Şimdi için de diyeceğim. M S Ü öğrencileri için de. Değerli arkadaşlarım, bakın iyice dinliyoruz. Türk tarihinin ilk dini nitelikli isyanı Baba İshak'tır. Bu bir. Osmanlı tarihinin ilk dini nitelikli isyanı hangisidir? Şeyh Bedrettin'dir. Birazdan soruya geçeceğim. Tamam. Anladık mı? Osmanlı tarihinin Şeyh Bedrettin, Türk tarihinin Baba İshak. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk dini nitelikli isyanı ise Şeyh Said'tir. Bu üçünü karıştırmayın. Şimdi Baba İshak neden isyan etti ve destek buldu? Moğol istilasının Anadolu'da etkili olması. Henüz değil. Henüz değil. Köse Dağı Savaşı ile gitgide etkili olmaya başlayacaktı. Baba İshak Köse Dağı Savaşı'ndan önceydi. Devlet otoritesi güçsüz olduğu için isyanlar çıkacak mı? Çıkacak. Hatta devlet bunu zorla bastırıyor. Halkın ekonomik durumunun kötüye gitmesi Baba İshak'a verilen desteği arttırmıştır arkadaşlarım. O yüzden cevabımız ne olacaktır? iki ile üç olacaktır. Unutmayın. Türk tarihinin ilk dini nitelikli isyanı, Osmanlı tarihinin ilk dini nitelikli isyanı, Şeyh Said ise Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk dini nitelikli isyanıdır. Karıştırmayın. Konular arasında karmaşa olmasın.
Şimdi geldik beşinci sorumuza. Eminim ki buraya kadar iyisinizdir. Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferi sırasında Osmanlı Devleti'ne bağlanan Türk Beyliği aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bazı arkadaşlarım diyor ki hocam e, konu anlatımı yok mu? Konu anlatımı için son tekrarlara bakabilirsiniz arkadaşlarım. Oynatma listesinde son tekrarlar var. Ona mutlaka göz atın. Son tekrarlar olmasa bile önemli konular serisini mutlaka izleyin. Anlaştık mı? Bunlar ee, konu anlatımları arkadaşlarım. Şimdi sorumuza bir gelelim. Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferi sırasında Osmanlı Devleti'ne bağlanan beyliği bizden istiyor. Hepsi hakkında sizlere bilgiler vereceğim. Karamanoğulları Osmanlı'yı en çok uğraştıran beyliktir. Nerede kuruldu? Konya ve çevresinde. İkinci Beyazıt bunlara tamamen son verdi. Germiyanoğulları Osmanlı'ya çeyiz yoluyla katıldı. Nerede kuruldu? Kütahya ve çevresinde. Hamitoğulları Osmanlı'ya altın yoluyla katıldı. Nerede kuruldu? Isparta ve çevresinde. Aydınoğulları denizcilikle uğraşmışlardır. Aydın'da kuruldu. Cevabımız Ramazanoğulları'dır. Şimdi diyeceksiniz ki hocam Ramazanoğulları nerede kuruldu? Ramazanoğulları Adana ve çevresinde kurulmuştu canlarım. Osmanlı'ya en son katılan beylik Dulkadiroğulları'dır. Çünkü savaş yoluyla katılıyor arkadaşlarım. Mısır seferi sırasında da Yavuz Sultan Selim ne yapıyor? Ramazanoğulları'nı da kendine bağlıyor. Savaş yapılmadan Osmanlı topraklarına katılıyor. Anlaştık mı? Cevabımız E şıkkı. Umarım işinize yaramıştır. Umarım beşte beş yapmışsınızdır. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Ee, denemeler de gelmeye devam edecek arkadaşlarım. Genel denemeler de gelecek. Bunlar da genel deneme değil. Konuları bitirmeniz açısından hazırlıyorum. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle canlarım. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.